Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. <laughs> Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar bu, bu videomuza like gelirse bu serinin devamı gelir. Unutmayın. Evet arkadaşlar, dünyanın en iyi videolarını biz çekemiyoruz. Lan başlattım turu. Lan karakterleri tanıtacaktım ya. Ama neyse. Başlattık lan. Başlattım yanlış. Lan nereden çıktın sen? Manyak mısın nesin? Önüme bir yandan çıktı, korktum. Elim çok kötü kaydı. Unutmayacağım bunu. Menzilimin de olmasını bekleyeyim ama böyle Jessie gelir. Böyle çok beklemek Jessie gibi. Lan öldüm ya. Ölmeyecektim ama öldüm maalesef. Herkes, ben de zaten kaç kere böyle ölüyorum ama saya saya bitmez ölme. Aa, zafer mücadelesi gelmiş. Ha, bir öncekini kaybetmiştim. Ben bunu küçük kutular için yapıyorum ama. Knockout. Yaparım inşallah. Bunu kaybedersem bir şey yapacağım. Bir şeyden sonra belki şey yapabilirim. Yani şey belki şey yapabilirim. <laughs> Oh, korktum. Arkadaşlar videomuzu like atın. İnşallah like gelir. Like'lar ile izlenen şeyler gösteriyor ama ben öldüm, çok kötü ya. Ben seni izleyeyim. Kötü düşmanları izlemeyeceğim. Ya yendiler ki bizi. Ama bu tur kaybedildi. Aha başladı. Ben de sinir atarım. Oğlum ya çok sinir ettiniz beni. Aptal Leon. Ben onları sadece Leon'la fethettim. Lan ne biçim bir şey yapıyorsun ya. Oğlum senin yüzünden yenildik. Var ya söyleyeyim. Acayip kötü olacak onu kaybetsem. Ulan bu Spike'la oynanılmıyor. Ben de şeyi seçeyim. Aksesuar çıkmasın diye bunu yapıyorum ama. Aksesuar çıkartırsam yenirim. Bak mesela Nita'da öyle. Ama aksesuar diye bir şey olduğu için onu maalesef yapamam.
Ama Spike'ınki açık kalsın. Çünkü Spike değerli bir karakter. Değeri var. Yani. Bu kadar bir normal Spike, bir Sakura Spike, bir de maskeli Spike. Ama ben Sakura Spike'ı seçeceğim. Çünkü onun için yıllarımı harcadım. Yıllarımı ona verdim ve o böyle yaptım. Bu arada bu koltuğu maxlamama az kaldı. Dükkana bakalım. Dükkana bakmıştık zaten. Ama ben sadece böylesine bakıyorum. Daryl mı seçeceğim acaba? Neyse haydi. Artık oynayalım. Çok zaman bekletmek zorunda güzel bir şey değil. Oynayalım haydi. Başarırız. Ay yanlış seçtim ya. Ben yaşayacağım ama. Ya ölmek neye? Artık ölmeyeceğim. Bu oyunda çok ölüyorum. Çok. Acayip fazla. Diğer hesabımdan mı girseydim ama neyse. Al bak yine kaybettim. Bu seferkini çok iyi oynayacağım. Çimenlikleri saklanacağım yine. Hı hı, tamam. Aklıma şimdi geldi. Onları öldürmek kolay bir şeymiş. Birisi yanıma geçince o kişi vefat edecek. Lu az kaldı senin gelmene. Lu sen hadi bir gel, seni çok kötü yapacağım. Lu yaklaşırsa ama. Lan artık gelin la.
Görmüş müdür acaba adam? Yok, hiç kimse benimle. Kazandık artık ya. Yes oldu. Ben bu seferkinde Leon çok kötü oynuyor. Ama aptal gibi ben de ölürüm. Neyse bu son rounddu. Bakalım kazanır mıyım kaybeder miyim? Onların da bir kez sıkıntıymış. Ben Belle'yle hiç oynamadım. Bir kere oynadım. O da benim kuzenimin hesabıydı. Kuzenim de zaten çok oynadığı bir şey değil. Lan öldük ya. Var ya, bu seferki aklıma geldi. Ha, bu şey gelmiş. Aklıma tamam, bir sabır. Bir şey seçeceğim. O kadar da sevdiğim karakter değil ama ben yine seçeceğim. Arkadaşlar siz Shelly seviyor musunuz? Shelly güçlü, evet. Oyun ismi Brawl Stars'tı demiştim zaten size ilk. Ya Belle niye yazıyorsun ya? Abi Bel, Bel sizin aşkınız mı oldu? Bel yazıyorsunuz, Bel çıkmıyor. Bakayım gerçekten Bel, Bel, Bel'i var mıymış? Ben Leon yazdım, Leon çıkmadı. Lan Yusuf! Yusuf yaşıyor sadece. O da şurada. Hadi inşallah ben kazanırım. Lan! Bu turu kazanmak için yıllarımı harcadım.
No rest for the wicked.
Bak Yusuf çok güçlü. Bunun bir şey yıldız gücü var.
Ay yanlış şeye bastım.
Let's go get him.
Oh. <clears throat> Arkadaşlar ya. Yıllarımı harcadım ama neyse arkadaşlar, bay bay. Videomuzu bitiriyoruz, bay bay. Hadi bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu kısa bir süreliğine durdurdum ama maalesef. Arkadaşlar neyse hadi bir kısa süreliğine ara verdik. Evet şimdi arkadaşlar videomuzu e, bitiriyoruz. Bay bay.